İşte dünyam bu kelimeyle başladı.
Anne.
Anne. Tek bir kelime ama her cümlede farklı.
Anne, babama söyleme ama sana bir sır vereceğim.
Tamam. Elbette söylemem canım. Hadi anlat bakalım neymiş o?
Canım annem.
Anne, sence bu gömlek bana olmuş mu?
Olmuş olmuş. Ay yakışıklı oğlum benim.
Canım annem.
Anne, giderken beni de Elif'lere bıraksana.
Hadi kızım, çabuk hazırlan. Bekliyorum aşağıda.
Canım annem.
Yo, ıslatmadım pirinci. Ay yok anne, tamam. Tamam, pilav falan yapmıyorum. Zaten benimki seninki gibi olmuyor. Nasıl yapıyorsun şu pilavı ya?
O da meslek sırrı benim güzel kızım.
Ah benim canım annem.
Anne. Madem ki birleşik mi yazıyorduk ayrı mı?
Birleşik evladım, birleşik.
Canım annem.
Anne, anahtarlarım nerede?
İyi bak, çantandadır kızım.
Canım anne.
Anne, şunu bağlama yardım etsene.
Ah benim büyümeyen oğlum. Gel buraya bağlayayım.
Canım annem.
İşim uzadı biraz, ben çıkınca ararım sizi. Ha anne, Ali'nin mamasını vermeyi unutma lütfen.
Aa, unutur muyum hiç kızım? O benim bir tanecik torunum.
Biliyorum, benim bir tanecik annem.
Ya iyi de mavi gömleğim ütülü değil ki benim.
Oy, anne kurban olsun sana yavrum. Ben hemen ütüleyiveririm sana.
Canım annem ya.
Bazıları da ona farklı seslenir.
Sultanım, akşama şöyle bir sütlaç yapsan da yesek mi?
Ay sen istersin de ben yapmaz mıyım oğlum?
Canım annem.
Anne, çorabımın tekini bulamıyorum.
Bazı annelerimiz ise biraz ayrıntı sever.
Nasıl bulamazsın yavrum? İkinci katta sağdan ilk odada anneannenin hediye ettiği küçük kırmızı dolabın içinde alttan üçüncü çekmecenin sol arka kısmında. Bu kadar basit.
Kimi zaman gözümüz, kalbimiz, elimiz, kimi zaman da evimizdir onlar. Yok yok, aslında her şeyimizdir. Canım annelerimiz hep bizimle olsun. Anneler gününüz kutlu olsun.